Namaz dememiş Peygamber Efendimiz, oruç dememiş ki bunlar tabii ki güzel ahlaka götüren yollardır ve vücudu disipline eder. Fakat dinin esası son noktada güzel ahlaka kavuşmaktır. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde bütün peygamberler ahlak binasına birer tuğla koydular. Son tuğlayı ben koydum diyor. Yani o binayı peygamberlerle büyüttük ama son tuğlayı ben koydum diyor. Ee, buradaki tuğlaları da İbn Arabi ikiye ayırmış. Peygamber bir tuğla koymadı, iki tuğla koydu. Birincisi, yani burada söylemek istediği o bir tuğlanın iki vazifesinden bahsediyor İbn Arabi. Birincisi altın, ikincisi gümüş diyor. Altın kısmı tuğlanın diyor, e, tamamen nebilik, nübüvvet ve peygamberliktir. O ahlakı nebeviyi, yani Allah'ın ahlakı ile ahlaklanmayı dünyaya peygamber olarak anlattı. E, gene Peygamber Efendimizin ikinci vasfı velilik, evliyalık vasfıdır ki bu da kendisi zaten ahlakı mükemmel olarak gelip onun üzerinde de çok durduğu için her haliyle örnek oldu. Peygamberlik anlatmak, velayet örnek olmak demektir. O bakımdan Peygamber Efendimiz bu iki yönüyle en son noktanın güzel ahlak olduğunu kullara öğretiyor. Kalpteki ahlaki hastalıklar bedendeki hastalıklar gibidir. O halde e, kalbi güzel ahlaktan alakoyan nefsaniyettir. Çünkü nefsimiz daima negatif şeyleri ister. Hani cennetin etrafı mekruhlarla çevrilidir hadisine de baktığımızda kötü, çirkin, abes şeyler bize cennete, cennetin etrafındamış gibi gözükür ve bizi cennete sokacağını düşündürür. Buradan anlaşılıyor ki güzel ahlak herkesin sahip olabileceği kendi çapı ölçüsünde bir şeydir. Bir insanın güzel ya da çirkin oluşu ezelinde yazılıdır. Fakat güzel insanın güzelliğini ortaya çıkartmak için de mücadele etmesi lazımdır. Bu yüzden de Peygamber Efendimizin ahlakına kavuşmak için mutlaka nefsimizle mücadele etmemiz ve riyazat yapmamız gerekir. Burada e, çok sevdiğim bir dostum Mustafa Tahralı Hoca'nın bir yorumunu ben çok severim. Der ki çok evde oturmak istiyorsan sokağa çık, çok sokağa çıkmak istiyorsan evde otur. Yani güzel ahlak kazanmanın birinci yolu nefse muhalefet etmektir. Nefsin ne istiyorsa Tersini yapmaktır. Biz buna riyazat diyoruz. Riyazat. Yani bize en zor gelen şeylerle e, muamele etmek kendimizi. Bu yolda bize bir öğretmen lazımdır. Öğretmen e, güzel ahlakı kazanmanın yollarını bize öğretir. Öğretmen bize güzel ahlak kazandırmaz, güzel ahlakı kazanmanın yolunu öğretir. Nasıl mı? Allah'la ilişki kurdurur ve insan Allah'la ilişki kurdukça, senin de kitapta anlattığın gibi kullarla ilişki kurmayı arttırır. Kulla ilişki kurmakta Allah'ın hoşuna giden şeyleri yapma gayretine girer. O zaman da güzel ahlakla ahlaklanır. Hocam bir gene Kur'an hocalarımdan bir tanesi diyor ki bir kere yalan söylediğimi görürseniz yalan söyleyebilirsiniz. Bir kere benim başkasına kötü muamele ettiğimi görürseniz belki siz de yapabilirsiniz. Ama ben bunları yapmıyorsam, peygamber ahlakıyla yaşıyorsam, siz de beni sevdiğinizi, bana hürmet ettiğinizi söylediğiniz halde bunları yapıyorsanız beni her gün kırbaçlıyorsunuz diyor. Bütün bunlardan anlaşılacağı gibi hocalar bize ahlak-ı Muhammedi'yi öğretirler, gösterirler. Biz de bunun için biraz mücadele etmek zorundayız. Bunu yapabilmek için de içimizde Allah aşkının çoğalması lazım ki onun da irtibatı arttıralım. Neymiş demek ki güzel ahlak? Yalan söylememek, kimseyi küçük görmemek, vakte riayet etmek, kimseye lüzumsuz sözler vermemek, söz verirsek mutlaka yapmaya çalışmak, saate riayet etmek. Burada çok üzüldüğüm bir şey de anlatmak istiyorum. Amerika'da ilk ders verdiğim gün üniversitede e, hocalardan şunu duydum ve çok üzüldüm. İlk defa bir Müslümanın vaktinde geldiğini gördük dediler. E, İslam halbuki peygamberin vakte ne kadar değer verdiğini, söze ne kadar değer verdiğini, ağzından çıkan sözün direkt Allah'ı muhatap aldığını düşünürsek, bizim İslam'ı ne kadar yanlış uyguladığımızda meydana çıkıyor. Allah bizi hakiki Müslüman kılsın diyor. O halde bu güzel ahlaka götüren yollar nelerdir? Din, inanç, iman, ibadetler, bunlar hepsi insanı disipline ederek güzel ahlaka götürür. Bunlar yoldur, gaye güzel ahlaktır. Kabe güzel ahlaktır. Demek ki bütün yolları kullanarak Kabe'ye varma gayesi içinde yaşayacağız.
Öfkelenince susacağız. Burada hatırlar mısın? Hazreti Hüseyin'in bir hikayesi vardı. Ee, biliyorsun o emi-, devrin emirlerini yemeğe çağırıyor. Çok da şık giyinen bir sultanmış Hazreti Hüseyin. Kölelik tedrici olarak kalktığı için e, bir kölesi yiyecek getiriyor emirlere. Fakat ayağı tökezliyor ve Hazreti Hüseyin'in başından aşağı o kaynar çorbayı geçiriyor. Cayır cayır yanan Hazreti Hüseyin e, tam öfkelenmesi gereken bir zamanda köle Müslüman olduğu için Kur'an'dan şu ayeti okuyor. Allah e, gayzını yeneni sever. Vel kâzıminel gayz ayeti, ayeti Bismillahirrahmanirrahim. E, gayzını yeneni, yani öfkesini yeneni sever. Yendim ya köle diyor gülerek. Allah affedeni sever. Affettim ya köle. Allah ihsan edeni sever deyince azatsın ya köle diyor. Fakat köle ayaklarına oturup senin gibi nefsinin en hoşlanacağı hazlardan Allah'ın sözüyle vazgeçen bir sultandan uzak olmak nasıl hür olmak olabilir? Hakiki hür sensin, beni bırakma ya Hüseyin diyor. Demek ki öfkesini Allah'ın emriyle yenebilen, yalan söylemekten Allah'ın emriyle vazgeçen, sözünde Allah'ın emriyle duran, kimseyi küçük görmeyen, her yerde Allah'ın bir ismi olduğunu idrak eden, yaratılmış her şeyde, hadis-i şerifte hatırlarsan Allah Azimüşşan Hazreti Musa'ya yarın geleceğim, e, beni iyi ağırla buyurduklarında Hazreti Musa deliriyor sevinçten. Ertesi gün kimse yok. Kapıyı açıyor, bir uyuz köpekten başkası yok. Bu bir hadis-i şerif. Ve kapıyor, akşam Allah e, Azimüşşan niçin gelmediniz deyince geldim ya ya Musa diyor. Nasıl geldiniz efendim? Kapı önünde bir köpekten, uyuz bir köpekten başkası yoktu. E, o da benden bir varlık değil mi? Sen onu doyurmadın, beni de doyurmadın diyor. Yani yaratılmış varlığa dahi hürmeti emreden Allah, ki biz kediye, köpeğe, hayvana kötü muamele ediyoruz. En fecisi insana kötü muamele ediyoruz. E, ne zaman, nasıl kul olmayı becerebiliriz? Demek ki güzel ahlakın içinde yaratılmış her şeyi sevmek ve onlara hürmet etmek vasfı var. Demek ki insan güzel ahlaklı olunca ondan Allah tecelli ediyor. Burada şu ayeti hatırlamak lazım. Hamd Allah'a aittir.
Yani kul hamd edemez. Kuldan bir hamd zuhur ediyorsa, yani iyiye ve kötüye şükretmek zuhur ediyorsa Allah onu devralmış demektir. Hatırlar mısın, dün şiirle de ilgili bir konuşma yapmıştık ve Mevlana Hazretleri ben şuur kullanmam çünkü Allah beni devraldı, onun için yazdığım şeyde şuur yoktur. Ee, onun akışına kendimi bıraktım buyuruyor ya. İşte böyle Allah'ın devraldığı, e, ayette buyurduğu gibi hamd bana aittir dediği gibi Allah'ın devraldığı hadiselerde e, netice gördüğün gibi Mesnevi gibi kitapların ya da Füsus-u Hikem gibi kitapların sadece Mevlana devrinde değil, bugün de dünyaya gittikçe artarak tesir etmişti, etmesidir. Tesir eden kul olamaz. Mevlana'nın vücudu olamaz, İbn Arabi'nin vücudu olamaz. Bizim konuşmalarımızda tesir eden ne senin ne benim vücudum olabilir. Ancak Allah'ın sözü bizi varlık haline getirir ve onun tecellisi ve lütfu e, bu sözden tesir ortaya çıkarır. Aczini bilmek için mutlaka Allah'ın gücünü idrak etmek ve ona iman etmek gerekir.